Merhaba, Melda ben. FARMASİ NutriCoffee ile tarifler serisine hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifimiz var. Yaza özel harika bir salata yapıyoruz. Kahve sosu olacak, içinde kuru meyveler ve kuru yemişler olacak. Gerçekten çok lezzetli. Hemen başlayalım. İstediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Ben bugün şöyle bir çeyrek marul kullanıyorum. Daha sonra üstüne kuru meyve olarak kayısı, incir ve kuru üzüm kullanacağım. Siz kendi damak zevkinize göre istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Göbek veyahut da ne yeşillik kullanıyorsanız onu ince ince doğruyoruz. Doğradığımız yeşillikleri hemen bir salata kasesine alalım. Daha sonra üstüne haşladığım buğdayı kullanacağım. Siz isterseniz kinoa e, ya da istediğiniz herhangi bir tahılı kullanabilirsiniz. Firik buğday da eminim çok yakışır. Salatamı koyduktan sonra üzerine şurada bir karışımım var. Dediğim gibi ben kuru kayısı, incir, ceviz, badem böyle karışık bir şey yaptım ortaya. Siz kendinize göre ayarlayın. Ben bunları kesme tahtamda minik minik doğrayacağım ve salatamın üzerine ilave edeceğim. Bu salata gerçekten çok faydalı bir salata. Çünkü bu kuru yemişler ve e, kuru meyveler gerçekten biliyorsunuz sağlığımız için çok faydalı. İçinde bir sürü mineral var, lif var, e, vitamin var. Hatta buğday da aynı şekilde gerçekten hem tok tutmayı sağlıyor hem de bir o kadar da besleyicilik anlamında zengin. Yeşilliklerin üzerine buğdayı koydum. Şöyle kestiğim karışımı da koyuyorum. Şimdi sıra geldi en can alıcı yere, kahveli sosumuza. Gelelim kahveli sosumuza neler kullanacağız? Tabii ki NutriCoffee kullanıyoruz. Ben bugün tahıllı kullanmayı seçtim. Daha sonra içine elma sirkesi, zeytinyağı, nar ekşisi ve toz şeker ekleyeceğiz. Siz toz şeker yerine bal da kullanabilirsiniz. Hemen kahvemizle başlayalım. Bir paket leziz mi leziz NutriCoffee'mizi alıyoruz. Şöyle bir bardağa koyuyorum. Bu salata sosu yaklaşık iki salata için yeterli. Çok soslu seviyorsanız hepsini koyabilirsiniz. Şimdi bir paketi koydum. Üzerine iki çay kaşığı toz şeker ilave ediyorum. iki çay kaşığı toz şekerin üzerine de iki yemek kaşığı elma sirkesi koyacağım. Elma sirkesi fermante olandan kullanıyorum. En faydalısı da o zaten. iki yemek kaşığı elma sirkesini ekledikten sonra bir yemek kaşığı zeytinyağı ve yarım yemek kaşığı da nar ekşisi kullanıyorum. Hepsini şöyle bir karıştırdıktan sonra da azıcık tuz ekleyeceğiz. Benim karışımım hazır. Kıvamını şöyle görebilirsiniz. Ee, şekeri iyice eritmek çok önemli. İsterseniz ufak bir püf nokta, kahve ve toz şekeri koyduktan sonra çok az sıcak suyla daha kolay eriyor. Onu da yapabilirsiniz. Hem biraz daha sulu bir sos olur. Ben şu an kıvamını çok beğendim. Hemen bu buğdaylı, kuru yemişli, kuru meyveli salatama döküyorum ve afiyetle yiyeceğim. FARMASİ NutriCoffee ile tarifler serisinin bugünkü bölümünün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yaptıklarınızı bizimle paylaşın. Sevgiyle kalın.